Evet arkadaşlar, Mimar Sinan'dan Bababurun'a doğru ufak ufak yürüyorum. Akşam çok güzel bir hava var. Mükemmel bir hava, akşam serinliği. Merak ettim Mimarsinan ve civarında müsilaj başlamış mı ya da müsilaj gelmiş mi diye ama şu ana kadar gördüğüm bir şey yok. Aksine güzel de görünüyor. Oltacılar şanslarını deniyorlar. Alanlar var, alamayanlar var. Buralar şimdilik güzel. Biraz da şimdi size denize doğru inerek müsilaj olayını göstereceğim. Var mı yok mu? Siz de benimle birlikte şahit olun ama benim gördüğüm kadarıyla şu ana kadar yaşanan bir durum yok. Ama bu gelmeyeceği anlamına da gelmiyor tabii. Maalesef doğamıza kötü davrandığımızdan o da bize gerekli dersi veriyor. Şimdi aşağı doğru iniyoruz. Ve şöyle size denizi göstereyim. Hatta birkaç tane balık bile görüyorum. Siz görebilir misiniz bilmiyorum tabii ama çok küçük böyle. Kıraça da olabilir. Gümüş balığı da olabilir. Şu an çok güzel bir hava ve güzel bir deniz var. İnşallah umduğumuz kadar kötü olmaz. Eski günlerimize kavuşuruz. Denizimize gireriz, balığımızı tutarız, keyfimizi yaparız. Tabii bunların hepsini yaparken doğaya olan saygımızı da unutmamak gerek. Bu taraftan da biraz göstereyim size. Evet. Küçük balık kardeşler yüzüyorlar. Şurada bir grup var hatta, yakalayabilir misiniz bilmiyorum. Umarım netliyordur. Mimar Sinan'ın girişinde aslında biraz bulanıklık falan gördüm ama insanlar tabii rahat durmuyorlar. Yani yetkililerin denize girmeyin demelerine rağmen denize girmişler. Bir sürü insan var. Onun vermiş olduğu bir karışıklık da olabilir tabii. Onun vermiş olduğu bir şey de olabilir. Tabanı da yukarıya kaldırmış olabilirler. Bilemiyorum ama benim nazarımda birazcık güzel gibi duruyor. En azından. Şöyle biraz daha yürümek istiyorum. Evet, yazın geldiği belli. Bisikletçi arkadaşlar.
Açıkta bir iki tane tekne görüyorum. Onlar balık tutuyorlar. Herhalde var bir şeyler yani çıktıklarına göre. Şöyle baba buruna doğru sizinle birlikte yürüyelim biraz. Zaman zaman kıyıya doğru inelim. Deniz seviyesinde devam edelim. Zaman zaman yukarı çıkalım. Bisiklet yolundan gidelim. Size tüm detaylarıyla Marmara'nın Mimarsinan tarafını göstermeye çalışıyorum. Aman arkadaşlar, burası da temiz diye bütün sülalenizle gelip burayı da beter etmeyin. Lütfen rica ediyorum. Gelen arkadaşlar da doğaya saygı göstererek giderlerken temizliklerini yapıp gitsinler. Evet, bir iki tane oltacı kardeş gördüm. Şimdi onlarla da konuşmaya gideceğim. Evet, şekil itibariyle böyle. Selamünaleyküm, rastgele. Var mı bir şey?
Biraz önce vurdu bir tane, kaçırdık ama gitti.
Valla. Vuruş var yani. Neydi peki? İspari mi?
Yok, mırmır o bayağı bir esnetti çünkü.
Mırmır mı? Geçen sene mırmır beni burada şeye düşürdü ya. Bütün olta takımını aldı, tak suya. Aynen öyle. Bir tane tabak gibi kaçırdım. Yemin ederim. Oltayı da bozduk.
Biz geçen sene yakalamıştık tam. Bayağı bir büyük ya. Hiç öyle bir mırmır görmedim ya. Kocaman bir şey.
Aynen öyle. Kum girmiş benim makineye. Ben de bilmedim tabii. Bir çevirdim. Çat çut çat çut hepsi gitti. Müsilaja rastlamadınız değil mi? Şu ana kadar bir şey görmedim ben.
Yok yok, burada yok. Daha buralara gelen bir şey yok.
İnşallah da gelmez ya.
Temiz iyi. Daha burada bir şey yok.
Yakaladığınız bir şey de yok değil mi şu ana kadar?
Yok, arkadaş bir ispar aldı iki tane. Attı bir yere de.
Ha.
Ufak da onlar da zaten.
Nereden geliyorsunuz?
Ben şuradayım ya, arka taraf.
Yakınsınız yani.
He, biz buradayız.
İsim neydi başkan?
Ali benim ismim.
Ali.
Evet.
Ali diye bir kardeşimle tanıştım. Oltasını gördüm. <laughs> Boş boş duracağını diyor. Bağla sülnezi de at diyor. <laughs> Vallahi ben de bağlayacağım yani. Buna hayır diyemem. Görüşürüz, sonra devam ederim.
Sülnezlerin orada.
Eyvallah. Sülnezleri göstereyim. Evet, şöyle bir kova sülnezle gelmiş Ali kardeşim. Bakalım şansımızı deneyeceğiz. Bir şey olursa tekrar bağlanırız. Evet, arkadaşa teşekkür ettikten sonra yanından ayrıldım. Güzel, keyifli bir zaman geçirdim ya. Allah razı olsun, adamdan da hiç şey yapmadı vallahi. İşte balığı bu yüzden seviyorum ya da avcılığı bu yüzden seviyorum yani. Avcılık derken silahla, tüfekle falanla filanla değil yani. Olta avcılığını bu yüzden seviyorum. İnsanlar her zaman birbirlerine yardımcı oluyorlar. Yani sağ olsun, sanki uzun süredir balık tutmadığımı anlamış gibi hemen oltasını paylaştı benimle sağ olsun. Evet, şu ana kadar dediğim gibi müsilajla ilgili herhangi bir şey görmedim. Yani insanlar keyifteler. İşte şeyden sonra 1 Temmuz öncesi yasakların olduğu son hafta. 1 Temmuz'da her yer açılacak, saçılacak. Bakalım ne olacak? Kabak çiçeği gibi açılacağız. Umarım her şey düzgün ve güzel gider. Bu arada maskem var. Video çekiyorum diye çıkarttım sadece, o kadar burada. Güzel bir akşamın sonundan eve doğru dönüş yoluna geçtik. Evet, müsilaj olayına gelecek olursak da Mimar Sinan'a henüz uğramamış. Mimarsinan Bababurun'a doğru deniz temiz. Yalnız çok kalabalık arkadaşlar. İnşallah buradaki vatandaşlarımız da adam gibi kullanırlar şu denizi de.
Aynı haltı tekrar yaşamayız. Yani geçmiş gibi konuşuyorum müsilaj ama tabii İstanbul'un birçok yerinde devam ediyor. Sadece Mimarsinan, Büyükçekmece, Silivri vesaire bu taraflarda, yani batıya doğru müsilaj olayı çok fazla yoğun değil. Hatta ben hiç görmedim. Onu söylemek isterim size. Yalnız buraya gelmeyeceği anlamına da gelmiyor. İnşallah İstanbul Büyükşehir Belediyesi ve diğer illerdeki destek ekipler bu işi bir an evvel çözerler. Ve şu musibet başımızdan bir an evvel gider. İstanbul'umuza tekrar kavuşmak istiyoruz. Yalnız bu kadar kural tanımaz insanla nasıl yapacağımızı bilmiyorum. Ne güzel eğleniyorsunuz işte arkadaş. Efendi efendi geldiğiniz gibi efendi efendi gidin. Pisliğinizi, bokunuzu, püsürünüzü alın gidin ya. Şuraya bak. Milyon tane insan var. Bunlar kalktıktan sonraki halleri düşünemiyorum yani. Allah belediye ekiplerimizin yardımcısı olsun. İstanbul'un yardımcısı olsun ya. Arkadaş. Yani yadırgamıyorum ama bu yabancılar da her yerde mangal yapıyorlar arkadaş ya. Ağacın dibinde mangal yapıyor. Nerede belediye ekipleri ben çözemedim ya. Her yerde mangal pislikleri, her yerde şeyler yani. İnanılır gibi değil ya. Akşam saat 9.30 arkadaşlar. İnsanlar hala denizdeler. Çıkmıyorlar, çıkmayacaklar. Evet, minibüs duraklarına doğru yürüyorum. Saat dediğim gibi 9.30. Son yarım saatim. Bir an evvel eve geçmem lazım. 10 dakika sonra evdeyim. Kısmetse. Güzel akşam görüntüleri.
Minibüs duraklarına doğru yaklaştım arkadaşlar. Neyse, kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı, likelamayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Mutlu günler dilerim. Kendinize iyi bakın. En güzel akşamlar sizin olsun. Görüşürüz.